Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Men teallemel Kur'ane ve alleke mushafehu lem yeteahed ve lem yenzur fih. Allah Allah. Kim Kur'an-ı Kerim'i öğrenir ve kendisine ilgi duymaksızın, içindekileri tefekkür etmeksizin, onu bir mushaf olarak sadece görüp de başucuna koyarsa ya da asarsa, dedik ya hani şöyle duvara asarsa, câe yevmel kıyameti müteallikan bih. Kıyamet günü o Kur'an, astığı Kur'an ya da ilgilenmediği o Kur'an, bir kenara, kenara koyduğu o Kur'an diyor, kıyamet günü onun yakasına yapışır. Yapışacak ve yekulu diyecek. Ne diyecekmiş? Ya Rabbel alemin, ey alemlerin Rabbi, İnne abdeke hâze ettehazeni mehcura. Allah. Bu kulun var ya senin bu kulun, beni mehcur etti. Ne demek mehcur? Terk etti beni, unuttu beni, okumadı beni, sadece duvara astı, duvara. Süs yaptı beni diyecek, şikayet edecek işte. Ve feakdi beyni ve beynehu. O zaman ya Rabbi sen benimle onun arasında bugün hüküm ver. Ben vazifemi yaptım, önüne geldim, ona öğrettiler, hocalar anlattılar, hafızlar oldu, Kur'an okuyucular oldu ama onlar tuttular, amel edecekleri yerde duvara astılar beni. Sen hüküm ver diyecek ya Rabbi. Allah muhafaza eylesin.